Merhaba. Dalmışım filmi. Ay, affedersiniz. Neyse. Neyse arkadaşlar. Evet, bugün size, yani bana değildi. <laughs> Neden değil ya? Ha, doğru. <laughs> Şey, e, bugün taşınıyorum arkadaşlar. Duyuyor. Sizin için kırıcı gelebilir ama benim için çok ama çok büyük bir zevk. Ay, sonunda ya. Sonunda. Bu ev de güzeldi ama neyse. Ben bavulumu alıyorum o zaman. Alalım. Hemen alalım. Alalım. Bura açık kalmış. Şey, bavulum neredeydi? Ne? <laughs> Ha, şunun içine ben alayım. Şu, neyse. Ben alıp geliyorum. Usta çağırayım. Ay. Usta. Ay. Usta. <laughs> Usta. Evet arkadaşlar, bir de Eylül geldiler. Ay, şuradaymış. Kanka ya taşınıyor musun? Evet ama senden yakına galiba. Ee, galiba evet. Ay, yok değildir canım. Ha, doğru, sen normal sokakta oturuyorsun, ben nasıl söylenir bilmiyorum. Ne? Zengin sokakta oturuyorum ama. Ne? Zengin sokakta mı oturuyorsun? Evet, villada oturacağım. Zengin sokakta zaten hep villa var. Heh, tamam. Neyse canım benim. Şu telefonumu alırım ben sonra. Şöyle kapatalım. Ha, kapatalım. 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 Ee, ben şimdi ilk buna kıyafetlerimi koyacağım. Bunu da şeylerimi koyacağım. Başka eşyalarımı koyacağım. O zaman ben şu makyaj şeylerini şöyle koyalım koyalım. Hepsini koyayım şöyle. Ruj şeyimi. Neydi? Aa, alamıyorum. Ha. Tamam. Rujumu alayım. Şunu da alayım ya ben. Güzel olur. Zaten benim. Evet arkadaşlar, bunu da aldım. Güzel. Bu o, hazır kıyafetlerimi dolduracağım. Lil, sen izliyor musun? Tamam tamam. Tamam tamam kanka. Tamam. E, kıyafetlerinin hepsini buraya koyacağım. Tamam. Hepsini. Tamam. Şunu ben giyinirim onu. İki tane var burada. Oo, Tamam, neyse. Gözlükler, gözlükleri koyayım. Şunu şöyle koyayım. Bunu da, şunu da şöyle koyayım. Tamam, benden çalmışsın kıyafetimi. Zaten senin var, neden çalıyorsun? Üf, neyse. Doldurdum. Tamam, bakım şeyine de ko- koyalım. Koyalım. O zaman ben koyup geliyorum. Arkadaşlar hepsi sığmadı. O yüzden ben başka bir bavul aldım. Bana yetmez diye iki tane aldım. Şöyle koyalım. Bu tamam. Kıyafetlerim bu nerede? Neyse. Ee, tamam arkadaşlar. Şunu da şöyle, bu kaldı. Bu kaldı. Buna şey şöyle doldurayım. Ah. Arkadaşlar elimde kaldı. Neyse. Şunu şöyle koyayım. Bunu da böyle koyayım. Bunu şöyle koyayım. Bu çok en önemlisi. Bunu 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 nereye koyayım? Bunu da şöyle koyayım. Güzel, güzel. Güzel, bunu da şöyle koyayım. Aa. Ay arkadaşlar. Heh. Neyse ya, bunu böyle koyayım. Ne olacak? Kapatamıyorum. Kapattım. Şükür. <laughs> Aa, burada vardı. Doğru. Burada var. Şöyle koyalım. Şöyle koyduk. Tamam, güzel. Şey de koyalım bari ya şunu. Ha, koyulmuyor bu. Neyse. Tamam. Bu bana pek olmadı çünkü. Saçımdan dolayı herhalde toka var. Neyse, bu tamam. Bu tamam. Kanka. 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 Heh. Tamam. Dört tane bavul bana yeter mi? Yeter bence. Ya da yetmez. Bin tane lazım. Ay of kanka ya. <gasps> Neyse artık ya. Bazılarını da çöpe atacağız. Ne yapalım? Çok önemli olanları artık kiracıya verirsin. Ay tamam ya. Of. Şunu şöyle koy. Aa, olmuyor. Tane daha alalım. Sana seksen tane. Tamam, seksen. Bak seksen tane alma. Senin bir tane bavulun var. Benim sekiz tane bavulum var. Oha ya. Senin şeyini çağıralım. Ne diyor? Seni mi çağıralım? E, tamam ya. Tamam. Tamam. Bir de Niko'yu çağıralım. Niko. Tamam. Nikolas'ı çağıralım. Ha, tamam tamam. Gerçekten mi kızlar ya? Neyse. Bunları bunları kö ve köpüşüm için. Öbürlerini siz yaparsınız. Biz var ya ya. Tamam. Burada sohbet edelim var, tamam. Uf, tamam ya, bize bıraktılar her şeyi. Hepsini mi alacağız? Hepsini. Of tamam ya. En önemlileri ben buraya koyuyorum. Koy. Şunu da koyayım. Koy ya koy. Her şeyi koyacakmışız. Oha. İstersen evi alayım. Evi al o zaman. Delirdin mi ya? Allah Allah. Ne yapayım, delirdim. <laughs> Allah Allah. Ay neyse. Tamam. Bu kat tamam herhalde. Tamam, bu ona. Bunu alayım. Sen de bunu al. Tamam. Bu rahat. Oha, çok hızlı. Biz bir saatte bitirdik ya. Oha ama size... Ay ben şeyimi alayım. Ee, bu ihtiyaç kutusu olsun. Ay çocuklar, çocuklarım birinci kattaydı. Tamam. Çocuklarıma yeni mamaları alırım ya. Gelin gelin. Tamam, bir şey kalmadı değil mi? Kalmadı. Kalmadı kalmadı. Ay inşallah bir şey kalmamıştır. Benimki tamam. Benimki de tamam. Benimkinde sadece bu kaldı. Bir de şunlar kaldı. Ay sen bunları tut, ben öbürlerini tutarım. Boş. Tamam. E, buna ben almıyorum bunları. Uf. Ben şeyi alacağım, siz burada bekleyin. Sakın bak. Sakın hareket etmeyin. Şu da burada kalmış ya. Canlıyım. Ay gidiyoruz. Gidiyoruz zengin şeye. Biz normal sokakta mıydık? Bilmiyorum. Ay unuttum ben. Neyse. Hadi girin. Köpücük. Köpücük. Köpücük girsene. Girsene yavrum. Girsene. Girsene yavrum. Canım. Canım canım hadi. Ha şükür. Ha, Köpücük. Tamam ya. Of, girilmiyorsun. Girmiyorsun. Of. Boşuna aldırdın bunu bana. Neyse kedicik canım benim. Zaten bu hiç hareket etmiyor. Kedi bayağı şey yapıyor. Neyse bazen şey yapabilirsin. Peşimden gel. Aa, önümden gidiyor ya. Önümden. Dur. Dur bekle. Şunu iç bakayım. İçsene şunu. Elin mi vardı içiyorum ya. Neyse. Hadi. Ay canım benim. Neyse tamam mı olduk? Bak önü bak önümden yürüyorsun bak bak. Ay, neyse gel. Evet arkadaşlar biz gidiyoruz. Tamam. Ay sizi çok özleyeceğim. Tamam. Ee, kim çaldı? Dur. Kim o? Salak bu kız gerçi. Ay neyse.
Ne var ya, şakadan mı anlamıyorsunuz? Böyle şaka mı olur ya? Gel köpüş. Köpük onun adı. Köpük ne ya? Köpüş hangi? Neyse arkadaşlar biz gidiyoruz. Dın dın dın. Muga muga. Vay vay. Vay yana resmen aşık oldum. Kedicik gel. Normal sokaktan iki sokak ötede. Yani sen e, tam bir saatte gelirsin. Uçakla da iki saat. Hı? Na, na, yani nasıl? Hem normal sokaktan iki sokak ötede burası. Nasıl oluyor ya? Bir de iki saat harcayacağım. Uçak yavaş çalışıyor çünkü. Aa, o yüzden. E, bir saatte e, yürüyerek bir saat. Doğru. Yarım saat olmuyor mu? Bir saat oluyor. Doğru, bir saat oluyor. Ama neyse ben gir ben gireceğim. Aklından beri geçirme. Canım köpüş nerede? Köpüş. Hmm. Tamam geliyor ya. Peşimizden dolaştı, harita çıkardı. Oha ne zeka. Neyse. Tamam gelin. Gelin. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Acaba nasıl? Bakayım. Dur. İlk ben. Burada bir şey var. Burada bir şey yok. Kediş gel bakayım. Tamam. <gasps> Aa! Benim kızım neredeydi? Şeydeydi. Ha doğru, bakıcı. Yani teyzesindeydi, tamam. Vay. Ha, tuvalet de güzel. Acaba benim odam nasıl? Ha? Ne? Kıyafetlerim burada mı? Bir dakika. Şöyle şeyimi çıkarttım. Ha tamam. E, kim arıyordu? Kimse aramıyor. Ay bu ne ya? Bu yaşlının birinin telefonu. Yo benim telefonum. Yo değil. Ama neyse. Şöyle koyayım ya. Vay. Hediye olarak. Vay. Hediye olarak yapmışlar. Hediye olarak yapmışlar kedi. Hemen şuraya uzanmak istiyorum. <laughs> Şöyle güzel. Neyse. Vay canına. Ay canım. Tamam çok güzel, gelebilirsiniz. Oha oha. Bunları götürelim. Bakalım bir de, değil mi? Yani. Arkadaşlar o zaman biz gidelim. Gidelim. Nereye? Niko. Nikoş canım. <gasps> Çok güzel. Ay çok para yapar bu ya. Uf. Yo. on beş liraydı. on beş lira. Şaka şaka tamam. Ya iki bin lira. Ama çok güzel değil mi? iki bin de pek yani çok değilmiş, az değilmiş.
Yani neyse. Tamam. Benim kutularımı verin. Ben evimde yaşamayı hak ediyorum. Güzel villamda. Tamam geçin. Git git. Git. Ben bunu ma madem kadın bir iki elinle bütün şeyleri taşıyabiliyorsun. E, neden bizi çağırıyorsun ya? Ha, bir dur sen de ya. Aa. Ha. Tamam Lili, bir günlüğüne bende kal. Yaşasın. Ama sen gitsen olur mu? Şey, ben gidemem. Aklımı kaçırdım. Of. Hayır, olmaz. İyi tamam, o zaman kalmıyor. İyi tamam. Kalayım mı? Kalayım. Kal. <laughs> Of yani. Neyse siz e, Lili e, sen git. Ay sen kal. Şunlar gitsin. Çocuk ama teyzesiyle yine şey yapsın ya. Sila'yla yine şey yapsın. Sina mi? Sina dedim. Sina Sina. Ha tamam. Lili Sina. Ha çok iyi. <laughs> Neyse. Aa aynı üstü giyinmişiz bro. Evet. Şurada kaldılar ya. Ay, oradasınız biliyorum. Neyse. Sen şey yap, ben gezeyim tamam. Kedicik mi? Oy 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 canım. Siz gitmediniz. Gitmediniz. Tamam. Ay bunları da şey yapayım bari. Burada ah bir şey yokmuş. Nereden aldım o zaman? Evet. Bunları ben uf, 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 yerleştireyim ben bunları. Bunda bir şey yok zaten. Ben bunları yerleştiriyorum. Bye. Evet ya. Uf, hiç olmadı yani. Of arkadaşlar ne diyor olmuyor. Telefonumu alayım ya. Şunları da koyarım. Of. Arkadaşlar bunlar çok fazla. Ben kıyafetlerimi tamam koyacağım da öbürlerinin bazılarını bilmiyorum yani. Bilemiyorum.